Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun adı Prenses Okulu. İyi seyirler. Kızım niye kapıya bakmıyorsun? Hoş geldin. Hoş bulduk. Ben şunları mutfağa götüreyim. Ne izliyorsun? Prenses Okulu var ya, Prenses Okulu için yeni bir kişi daha seçilecek. Ha, bu arada senin adına yazdırmıştım ben. Yazdırdıysan bile benim kazanmam mümkün değil. Ve kazanan kişi Foki Flower. Ne? Ne? Abla sen kazandın. Hayır, bu mümkün değil. Mümkün. Nasıl mümkün olur bu? Bavulunu hazırla. Arabacı gelir biraz. Ne oluyor? Prenses okuluna girmek için çekiliş vardı. Ben ablamın adını yazdırdım ve de ablam kazandı. Prenses okuluna gidiyor. İnanamıyorum. Ben de inanamıyorum. O zaman bavulunu hazırla hemen. Ama sizi bırakamam. Hadi bavulunu hazırla. Öyle olsun. Kızım gel de havucunu ye. Havuç ne alaka şimdi? Çay da ister misin? Gerek yok. Hadi kapının dışına çıkalım. Hanginiz Foki Flowers'a şu arabaya binebilir mi? Aa, bir kraliyet arabası. Bu araba ne kadar da cici bici. İzninizle ben taşıyayım. Güle güle anne. Burası mı? Evet, inebilirsin. Aa, of. Niye ben seçildim ki? Gide gide en sakar miniş seçildi. Bavulumu unuttum. Prenses okuluna hoş geldin Foki. Ha, siz müdüre misiniz acaba? Çok sakar bir kıza benziyor. Ben bu okulun müdürüyüm. Gel. Ah, teşekkürler. Adını göstereyim mi? Evet, olur. Aa, hemen toplarım. Bu taraftan. Aa, turta kalmış. Ah, bu da kim müdürü Cikcik? Yeni kız. Merhaba, ben Foki, tanıştığıma memnun oldum. Memnun oldum. Ne kadar sakar bir kız. Ben de Bayan Kalifella. Anne, anne. Ne oldu tatlım? Şuradaki kız benim üzerime su döktü. Aa, dur bir dakika. Bu da kim? Okula gelen yeni kız. Merhaba, ben Foki. Ben de bu okulun gelecekteki prensesi. Foxy. Tanıştığıma memnun oldum. Oh, pardon, yanlışlıkla elim çarptı. Bu kız çok kötü bir kıza benziyor. Neyse, ben gidiyorum. Ben de sizi artık rahat bırakayım.
İşte odan. Ben artık gidiyorum. Bir sorun olursa bir görevliye sorabilirsin. Merhaba. Sen de kimsin böyle? Aynen, kimsin? Yeni oda arkadaşınızmışım. Adım Foki. Foki Flower, yeni seçilen kişi. Ee, hoş geldin. Şu yatak senin. En çirkin yatak da bana kalmış. Ben bu arada tüylü. Ben de Rocky. Ee, şimdi ne yapmamız gerekiyor? Programa göre şimdi derse gideceğiz. Resim dersiydi sanırım. Veya bilmiyorum, bir şeyin dersi. Ha, hatırladım, prensesler ve de tarih. Ah, en sıkıcı ders. Kesinlikle. Bizimle gel, biz sana yolu gösteririz. Teşekkürler. Foxy. Efendim Tablin. Yeni gelen kızı gördüm. Bu sınıfa geliyorlardı. Demek ki ders programımız aynı. Yani diyorsun ki ona bir şaka yapalım. Kesinlikle olur. Bakın şurada bacağı kırık bir masa. Onu koyabiliriz. Harika oldu. Ben de her zamanki gibi kendi elmaslı sıram. Bu sınıf mı? Evet, bu sınıf eminim. Kesinlikle. Ha bak, yeni sıra getirmişler. Bu sıra senin olmalı. Ben de kendi yerime geçeyim. Evet çocuklar, şimdi size bir sınav yapacağım. Artık yapmaya başlayabilirsiniz. Hı hı, evet. Ah, bu, bu. Aa. Evet, bunun cevabı A. Bunun da B. Bu masa kırık. Hmm. Öğretmenim. Ne var? Bu masayı biri kırmış. Sen de kırık masada yap, ne yapayım? Çok gıcık bir hoca. Au. Sınav süresi doldu, kağıtlarınızı alayım. Ama daha iki soruyu yapabilmiş. Daha iki soru yapmış.